Merhaba dostlar, yeni bir bölümle birlikteyiz. Sizlerden sıkça hangi motosikleti almalıyım ya da ekipman alımında hangi ekipmanı tercih etmeliyim tarzında sorular alıyoruz. Hayat Motorla Güzel kanalı olarak bizler de sizlerden gelen bu soruların ışığında ilk defa motosiklete binecek dostlarımıza yol göstermek amacıyla bir seri içerik oluşturalım istedik. Bu bölümün konusu yeni motora başlıyorum, ekipman tercihim ne olmalı? Dolayısıyla bununla ilgili olarak da bugün e, yine ekipmanla ilgili hep uğradığımız e, İstanbul Pendik'te bulunan Güngör Motor'un aksesuar bölümündeyiz ve Melih'le birlikteyiz. Merhaba abi.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar. E, şimdi Melih, dikkat edersen ekipman almalı mıyım diye bir soru sormadık.
Evet.
E, hani ilk defa motorla tanışacak dostlarımız için bu içeriği hazırladığımız için e, bu soru kafalarında ulaşabilir. Ekipman almalı mıyım değil, hangi ekipmanı almalıyım, almalıyım değil mi?
Evet.
Yani.
Yani tabiri caizse bu tepeden tırnağa diye hani komple giyilmesi gereken ekipman eee, içeriğinin hangilerinden oluşması gerekiyor? Hangi motosikleti kullanıyorum? Eee, şehir içinde mi kullanıyorum? Y- e, uzun yol mu yapıyorum? Yoksa hani kısa mesafelerde mi kullanıyorum? Buna göre eee, hangisi gerekli, hangisi gerekli değil? Ya da mevsimine göre ne alınması gerekiyor ve bütçeye göre.
Aynen.
En önemlisi de artık zaten bu.
Aynen. Ee, tabii bütçe çok önemli burada aslında.
Tabii ki.
Ee, ama e, nasıl söyleyeyim burada? Yani e, her zaman ekipman pahalı olacak diye de bir şey yok, kaide yok. Ya da illaki ekip pahalı ekipman alacağım diye de bir kaide yok.
E tabii ki öyle. Hayır hayır. Yani fiyat performans ürünü olup da yine yo- çok yüksek fiyatlı olan ekipmanların e, verebileceği pe- performansı tabii ki veren ürünler var.
Ee, aynen. Ayarında, değil mi? Bunları görüyoruz biz. Zaten biraz da bu içerikleri çalışmamızın ve sizlere bu içerikleri sunmamızın, bu ekipman tercihlerini sunmamızın başında bu konu geliyor. Burada videonun da başında söyleyeyim dostlar, herhangi bir işte markaydı, şuydu buydu falan konuşmayacağız. Aslında buna böyle bir yol gösterici, rehber bir video olarak bakabilirsiniz. Dolayısıyla hani artık ne anlatıyor bu adamlar, sıkıldım ben bunu kapatayım demeyin. Güzel şeyler paylaşacağız.
Sonuna kadar izleyin bence, evet.
Sonuna kadar izleyin, güzel şeyler paylaşacağız. En azından ekipman alırken kafanızda bir şablonla ekipman almaya rahatlıkla gidebileceksiniz. Şimdi ilk sorumuz şu abi. Öncelikle ekipmanı ne zaman almalıyım? Yani e, motor almaya karar verdim. Gittim motorumu aldım. E, garaja Ha, garaja çektim.
Motorunu alma abi. Orada motorunu alma.
Şimdi ekipman mı arayayım yoksa?
Yok. Tam tersi. Şimdi şöyle. Ben motor almaya karar verdim.
Ee, alacağım motor ne? Nasıl bir bütçem var? Ve en önemlisi dediğimiz gibi motosikletten ziyade ekipmanın önemi. Bunu her zaman söylüyoruz. elli kilometreyle gittiğiniz zaman da beyin kanaması, kafanızı vurup beyin kanaması geçirebilirsiniz. yüz kilometreyle gittiğinizde sürünerek hiçbir şey olmadan da kurtulabilirsiniz. üç yüz kilometreyle gittiğinizde sürünerek sadece ufak sıyrıklarla da atlatabilirsiniz ya da kolunuz bacağınız da kopabilir. Bundan dolayı motosikletten önce evet bir bütçem var ama bu bütçeyi olabildiğince her şeye, yani motosiklet ve ekipmana totalde harcayabilecek şekilde bir ayar yapmak önemli. Yani ben elli bin liram var, işte elli bin liralık motor alayım değil.
Motor alayım değil.
Yani örnek veriyorum beş bin lirasını bir ekipmana ayırıp, eğer ki hani söylediğim gibi bu motorun cinsine, işte C C'sine vesaireye göre değişir. beş bin lira, evet beş bin lira on bin lira neyse artık onu bir bütçeyi ayırıp öncelikle bu ekipmanları aldıktan sonra motora.
Onları konuşacağız zaten.
Çünkü ee, günümüz şartlarında fiyatlar belli olmuyor ve alınan ürünler size cevap verecek mi vermeyecek mi bu bilinmediği için kafada belli bir miktar bırakılıp öncelikle ekipman alınıp ekipman alındığında bu para yeterli mi oldu yoksa bir tık daha fazla mı harcandı ya da az mı harcandı, daha sonrasında ona göre motorumuzu almalıyız diye düşünüyorum.
Tamam. O zaman ben şöyle toparlamak istiyorum burayı dostlar. Melih'in verdiği bilgiler ışığında. Bir kere öncelikle e, ekipmanımızı, motorumuzu almaya karar verdiğimiz zaman, yani işte kaporasını verdim, atıyorum on gün on beş gün sonra e, motorum geliyor.
Hı hı.
E, o aşamada artık ne yapmamız gerekiyor? Ekipman tercihimizi yapıp ekipmanlarımızın da motorla birlikte hazır olması gerekiyor. Hele ki siz eğer gidip bayiden motoru teslim alacaksanız, ya çok kısa mesafe şu kadar süreceğim, önemli değil, ben normal kıyafetimle de gitsem olur. İşte bir uyduruk kask arkadaştan alırım kafama.
Ama burada şu önemli, bu kişi yeni mi başladı? Yani önemli olan şu, o kısa mesafede de e, bu motoru alacak olan kişi motora ilk defa başladıysa tabii ki, aynen öyle.
Orada ayrı bir risk var. Artı bir risk var. Artı bir var yani. E, dolayısıyla diyoruz ki özetle e, motorunu al, alıyorsan eğer artık bitti, motor almaya karar verdin. Tabii motor almadan da ekipman alanlar var. O ayrı mevzu da.
Tabii ki.
E, ama almaya karar verdin. Motorun zaten onlara bahsedeceğiz şimdi. Hani motorun cinsi belli, ne zaman kullanacağın belli. E, dolayısıyla ona göre artık ekipmanı almaya e, alman gerekiyor o aşamada. Dolayısıyla elli bin liralık e, bir motor alıyorsan hı hı. E, bütçen burada e, bütçene göre tabii alacağın ekipmana göre e, artı on bin lira, artı beş bin lira neyse o ekipmanın bedeli, onu da bütçene koyman lazım.
Evet.
Yani motoru alalım da ekipmana sonra bakarız. İşte şimdilik bir kask alayım.
E, ayakkabılar boş ver, pantolonu boş ver, e, mont idare eder değil. E, özetle önce motorunu almaya başladığın, karar verdiğin anda motorun parasını verdin, alıyorsun. Ekipmanı da al, motorunu almaya öyle git.
Yani kısacası motoru, motoru teslim almaya giderken ekipmanınızı üzerinize giyinmiş bir şekilde gidin.
Hazır olsun. Aynen öyle.
Çünkü ben e, kendimden örnek vereyim. iki bin on birde ilk C B R iki yüz elli ile başladığımda e, buradan ben motorumu teslim almadan üç gün önce öncelikle bütün ekipmanımı toparladım.
Ekipmanları tamamen.
Evime gittim.
Evet.
Hepsini aldım, üstüme giyinerek geldim, motorumu bindim ve gittim. O şekilde yaptım.
Evet. Burada yine şimdi bahsedeceğimiz konulara aslında güzel bir atıf yaptı Melih. Ee, C B R iki yüz elli mi dedi?
iki yüz elli.
C B R iki yüz elli alacağını bildiği için C B R iki yüz elliye de uygun ekipman aldı.
Evet.
Onu şimdi tek tek bahsedeceğiz dostlar. Hangi ekipmanları almamız gerektiğiyle ilgili. Peki. Ee, o zaman peki ekipman seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ee, ucuz ekipman her zaman için kötü ekipman mıdır ya da çok büyük paralar vererek e, vermeden, çok büyük paralar vermeden de e, gereklilikleri karşılayacak ekipman alabilir miyiz?
Ee, güzel bir soru abi bu. Kötü, daha doğrusu şöyle, ucuz ekipman her zaman kötü ekipman değildir. Çünkü e, kullanılan malzeme genelde şöyle, monttan örnek vereyim mesela. E, D dört yüz, D altı yüz dediğimiz işte sürtünmeye dayanıklı olan kumaştan üretiliyor. Kumaş olanlardan bahsediyorum. Ama bu fiyatlarının içerisinde de fiyat yükseldikçe o kumaşın, aynı olan kumaşın kaliteleri değişiyor.
Kalitede. Peki burada şey de yok mu? E, marka faktörü de yok mu? Yani o işin, o fiyatın artmasında biraz da marka faktörü var diye düşünüyorum ben.
Oluyor. Yani ucuz şey, cüzi bir şekilde bile olsa markanın da üstüne koyduğu bir miktar fiyat var.
Yani. Ha, yani ben burada şey görüyorum mesela, e, baktığın zaman işte e, kumaşın yapısı, korumaları falan her şey aynı baktığın zaman.
Hı hı, hı hı.
E, ama işte X bir marka çok bilinmeyen bir markaysa e, çok bilinen markanın biraz daha fiyatı ucuza altında kalıyor.
Evet, evet.
Ama insanlar genelde şeyi tercih ediyorlar. Ya bu işte şu X marka çok bilinen marka, bunu alayım.
Bizde, evet, bizde bir marka algısı, marka algısı var.
Bizde marka şeyi var.
İşte Dainese çok iyi, Revit çok iyi, Alpinestars.
Aynen öyle. Yani evet.
Hani bunlara yöneleyim falan da öyle bir şey yok artık.
Yok.
Yani ben bile şu anda örnek vereyim, Revit kullanmıyorum.
Anladım.
Öyle söyleyeyim sana.
Tamam. Şimdi e, ekipman seçerken dostlar birinci maddeye şeyi yazmışız. E, kullanacağım motosiklet.
Hı hı.
Yani hangi motosikleti alıyorsanız, başlayacağınız motosiklet, kullanacağınız motosiklet neyse öncelikle ekipmanınızı ona göre belirlemeniz gerekiyor. Yani burada ne giriyor işin içinde? Motosikletiniz scooter mı? E, işte ne bileyim naked bir motosiklet mi aldınız? Yani hani e, rüzgar direncine daha mı fazla tabi kalacaksınız?
Enduro mu aldık?
Enduro mu aldınız? Süper sport bir makine de almış olabilirsiniz. Ne bileyim iki yüz elli C C'lik bir e, süper sport tarzı bir makine de almış olabilirsiniz.
Evet, sport tourer alıp uzun yola mı gideceksiniz? Bunların hepsi önemli.
Aynen öyle. E, birinci madde bu. Yani motosikletin cinsi. Öncelikle bunları tek tek açıklayacağız. E, sonra kullanım sıklığınız ve kullanım alanınız ne? Yani sadece şehir içinde mi kullanacağım?
E, her gün mü kullanacağım? İşe gidip geleceğim. Ya da ha, ticari mi kullanacağım?
Ticari mi kullanacağım, gündelik mi kullanacağım?
O da ayrı bir mevzu. Evet. E, ya da e, sadece ben abi hafta sonu, kışın da binmem motora. Sadece hafta sonları kullanacağım. İşte arkadaşlarla Şile'ye gidip geleceğiz.
Hı hı.
Mesela baktığınız zaman ne kadar kullanmış olacaksınız motoru? Sadece hafta sonları Şile, kaç hafta var? Sadece yazın dediğiniz zaman
Yani elli yazı geç, totalde elli iki hafta desen onun kırk haftası belki kullanacaksın, belki kullanmayacaksın.
motor yatacak. Aynen öyle.
Yani.
Dolayısıyla yine ekipman tercihinizi etkileyecek unsurlardan bir tanesi dostlar. Onu unutmayın. Ee, uzun yol var mı yok mu? O da önemli. Yani uzun yol hiç yapmayı düşünüyor musun? Hiç uzun yola çıkacağım mı? Yoksa sadece şehir içinde mi kullanacağım? Ee, bunların hepsini ekipman seçerken göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi dostlar şöyle bir durum da var. Ee, biz burada bu önerileri bulunurken efektif bir ekipman tercihinde bulunmanız yönünde bir önerimiz oluyor. Ee, yoksa abi ben alırım, benim için <laughs> önemli değil. Ya ben e, ha, bütçe bütçe aynen öyle.
Bütçen önemli değilse istersen yüz bin liralık al yani.
Yani bu, biz burada hani çok para harcamadan, fazla para harcamadan işinizi görecek, sizi olumsuz bir durumda, sizin hayatınızı belki koruyacak, kurtaracak ekipmanları seçerken dikkat etmeniz gereken şeyleri söylüyoruz.
Koruyabilecek.
Yoksa e, tabii ki en iyi kask, en iyi mont, en iyi pantolon, en iyi eldiven, en iyi ayakkabıyı alabilirsiniz. Ona ilgili bir engel yok.
Yok.
Şimdi gelelim motosiklet için gerekli olan temel ekipmanlara. Bir numarada kask var.
Direkt kask var. Evet.
Kask zaten yasal olarak da kasksız. Hani diğerlerine kimse bakmaz ama e, kasksız motosiklet üzerine çıkamazsın.
Artık affetmiyorlar da yani.
Ha, yani kasksız kesinlikle zaten çıkmamanız gerekiyor.
Direkt yapıştırıyorlar.
Hani yasal olarak da çıkamazsınız. Evet. Kask önemli, birinci madde. İkincisi mont benim için. Hı hı. İkinci mont sırayla baktığımız zaman
Sen söyle, ondan sonra ben bana göre ve hani mantıken olanları söyleyeyim.
tek tek konuşacağız. E, pantolon dostlar, hani çok birçok motosiklet kullanıcısının çok da e, önem vermediği baktığımız zaman çok görüyorum normal kot pantolonla.
Evet. Özellikle ilk başlandığında alt kısım genelde belden aşağısı boş ver abi.
Ha, genelde kot pantolon. Evet, o üst tarafı tamamlıyoruz da altı biraz e, boş bırakıyoruz.
Evet.
Sonra ayakkabı çok önemli dostlar. Bakın ayakkabı e, motosiklet kullanımında eğer hatta biraz böyle hafif yüksek ve e, ağır bir motor kullanıyorsanız
Onunla ilgili benim bir anım var. Onu da geldiğinde anlatayım.
tamam.
Unutturma abi.
E, son olaraksa beşinci olarak da neyimiz var? Eldivenimiz var. En çok ihmal edilen bence de burada eğer çok kışın ellerim üşümesin demiyorsanız eldivenin çok ihmal edildiğini görüyoruz dostlar. Yine son olarak tekrar hatırlıyoruz. Bu ekipmanlarınız motosikletinize uygun, sürüşünüze ve motosikletinize uygun değilse motor üzerine çıkmayın diyoruz. Ee, şimdi Melih, ilk etapta kaskı tercih ederken ben şöyle düşündüm. Ben kendi tecrübelerimden de yaşayarak bunu söyleyeyim. Şehir içi kullanım mı? Şehir içi hem şehir içi hem yani ben sadece şehir içinde mi motosiklet kullanacağım yoksa şey uzun yolda yaparım diyorsanız o zaman o kask, evet, o zaman bir kask tercihinizi orada belirlemeniz gerekiyor.
Hı hı. Nasıl bir kask? Şimdi abi şehir içinde kullanılan kaskla eğer şehir dışına da gidilecekse o ka- yani şehir içi alınan kaskla şehir dışına gitmek biraz eziyete dönebilir.
Tamam.
Ee, sebebi ne? Birincisi içerisinde bulunacak olan güneş vizörü var mı yok mu?
Aynen.
İkincisi e, uzun yolda çok sık rastlanılacak olan rüzgar ve e, hava şartları.
Aynen öyle.
Yani sıcaklık, soğukluk bunlar da hani kaskta çok fazla yani o havalandırmaların ne kadar iyi çalışıp ne kadar iyi çalışmadığı çok sıcak havada da bu çok önemli. Ee, onun dışında işte pinlo var mı yok mu? Çünkü uzun yola gittiğinizde örnek veriyorum bir Türkiye turu yapayım dediğinizde bir, bir ay bir tabiri caizse bir aylık bir süreç içerisinde dört mevsim yaşayacağınız yerler geliyor. Siz ne kadar yazın da çıksanız o doğu tarafına, Karadeniz tarafına gittiğinde geliyor yani.
Şimdi ilk etapta dostlar bunlar size şey gibi gelebilir. Biraz konforu etkileyen şeyler gibi gelebilir ama motosiklette şöyle bir şey var. Konforsuzluk, e, dikkatsizliği ve e, işte kaza risklerini de beraberinde getirir.
Getiriyor, getiriyor.
Yani sürekli sese maruz kalmanız e, veya sürekli soğuğa maruz kalmanız, yorgunluk hissiyatı ver, vermesi.
Evet. Sürüşte yorgunluk hissiyatı verir. Yani
Ben birebir yaşadığım için söylüyorum bunları bu arada.
evet, evet.
E, ondan dolayı bu çok önemli bir e, faktör.
Hı hı.
Ben onun için başına yazdım bunu.
Anladım.
Yani hani aldım şehir içi için bir kask, uzun yol yapacağım. Bu konforsuzluk size e, risk olarak geri dönebilir uzun yolda.
Yani iyi dostlarınız varsa değiştirebiliyorsanız onların o tarz bir kaskı varsa onlarla değiştirip o şekilde gidebilirsiniz.
O da olur. Aynen olur. Ee, <clears throat> daha sonra bu tercihimi yaptım. Kullanım tercihimi. Tabii burada hem şehir içi hem şehir dışı bütçeye uygun olarak bir kask aldığınız zaman e, bir kere de işinizi çözmüş oluyorsunuz.
Tabii ki. Ya bir daha ekstra bir şeye başka bir kask almaya gerek kalmıyor.
Aynen öyle. Sonra temel gereksinimler. Şimdi e, kaskta biliyorsun bir sürü marka var, model var.
Evet.
E, ama burada temel gereksinimler işte gerekli sertifikaları karşılıyor mu, karşılamıyor mu?
Hı hı.
E, işte ben buraya not almışım mesela E C sertifikaları.
Evet.
E, onlar için ne dersin?
Yani şöyle e, zaten E C sertifikasını almayan hiçbir kask Türkiye'ye girişi ya da Türkiye'yi bırak hani globalde de bir satışı olmuyor. En önemli olan zaten E C R yirmi iki sıfır beş denilen sertifikadır. Hani bunu aldıktan sonra e, bu kask evet e, kişiyi korur e, diyerekten satışa sunulur. Diğer yapılan hani testler Sharp olsun, D O T sertifikası vesaire bunlar olsun. Bunlar iş- işin artık böyle e, en uç noktaları. Yani kazada evet aynen öyle.
Biraz makyajı yani, marka imajıyla ilgili bir şey.
Yani E C R yirmi iki sıfır beş sertifikası varsa bir kaskın o kask e, kullanıma uygundur. Globalde de satışı var. Yani sadece Türkiye için bu geçerli değil. Globalde de E C R yirmi iki sıfır beş varsa e, bu satışa sunulabilir.
E, bunu söyleyebilirim sertifika için.
Tamam. Güzel. Sertifikalı bir kask tercih ediyorsunuz. Dediğimiz gibi marka konuşmuyoruz. Burada yine şey var. İşte polikarbon mu, işte fiber mi, e, karbon fiber mi, bir sürü seçenekler var.
Evet.
Burada hani poli, ben yine burada şeyi hatırlatacağım. Polikarbon kötü bir kask değildir.
Değil.
E, şöyle örnek verelim. E, yani polikarbon kaskı e, darbelerde hani kırılma olayı falan var ya, e, kolay kolay kırılamazsınız.
Hı hı. Yok, esneklik zaten, evet, yani önceki kırılan kasklar termoplastik kasklardı.
Kıramazsınız. Çok en esnek kasktır yani. Aynen öyle.
Zaten bundan dolayı eee, teknoloji ilerledikçe artık polikarbona döndü olay. Polikarbonda nedir işte yine eee, birleşmiş, evet, birleşmiş, aynen öyle.
Bizim su şişesi abi polikarbon. Yani yirmilik on dokuzluk şişe aynı, aynı malzeme.
Evet abi, birleşmiş malzemelerden oluşan daha dayanıklı, işte kırılmayacak, evet, esneyecek eee, ve hani sürtünmede böyle bir anda patlayıp gitmeyecek olan bir madde diyelim.
Aynen öyle. Kompozit malzemeler.
İlk etapta en düşük olan e, kask kabuk yapısı budur zaten.
Tamam, ona da karar verdik. O zaman beden önemli burada.
Tabii ki.
Ee, sizi darbede koruyacak olan
Beden en önemlisi. Doğru olan bedeni şu şekilde seçebiliriz.
güzel tam nokta burası.
Ee, şimdi ben şöyle yapıyorum. Gelen müşterim ilk defa bir kask alıyor. Ee, genel olarak ben mezura ile ölçüm yapmıyorum. Onun sebebi şu. Herkesin kafa yapısı değişkenlik gösteriyor ve e, teknoloji o kadar çok ilerledi ki kaskların iç yapıları da artık yumurta şeklinde ya da top şeklinde diyeyim yuvarlak bir yapıda olamayabiliyor. Üstten daha dar olanlar var. İşte aerodinamiğe göre değişiyor bunlar.
Doğru. Yani buradan ölçüyorsun okey ama başka yerlerden sıkabiliyor kask.
Evet, yani bazen mesela tabiri caizse nasıl diyeyim yumurta kafa diyor, şey balon kafa diyorlar ya, buralardan daha çıkıntılı, alttan daha geniş.
Daha geniş, buralar daha dar.
Evet.
Evet.
Ya onlarda mesela yana tutturabiliyorsunuz ama bu sefer buradan basınç yapıyor. O yani kask bulmak o anlamda zor. O yüzden e, deneyerek bunu ben daha çok sağlamasını yapıyorum. Ölçümü eğer çok isterse müşteri o zaman hani bir ölçeyim diyorum yani.
Şöyle bir şey var diye biliyorum ben. Yani kaskı taktınız. Şu kısımdan e, sizi böyle acıtacak kadar eğer sıkmıyorsa ve e, kaskı onu yap bakarız şimdi şeyde. Şöyle kafayı çevirdiğimiz zaman sağa sola dönmüyorsa o bedeninize uygundur diye biliyorum ben.
Hı hı. Abi şöyle kaskı taktık. Yanaklarımızı sıkıp balık ağzı dediğimiz hissiyatı veriyorsa ve üst kısımda o dediğin baskı, yani o minimal bile olsa o kask tercih edilmemesi gerekiyor.
Hı hı. Hissiyatı yoksa minimal. He. Çünkü belli bir ilk etapta rahatsız etmez ama belli bir süreçten sonra artık acıtmaya başlar.
Evet. Vücut ödem tutmaya başlayıp şişmeye başladıkça, örnek veriyorum bu uzun yol içinde geçerli.
Aynen öyle.
Oralar bu sefer inanılmaz bir hal alıp acı çekmenize sebebiyet verebiliyor.
Aynen.
Önemli olan yanak sıkacak. Onun dışında tolere edilebilir bir boşluk oluyor olması gereken. Çünkü yanak pedleri belli bir süre sonra e, Esne, şey, esne diyorum. Yanak petleri bir süre sonra yumuşayacak.
Yumuşayacak.
E, bundan dolayı da o boşluk biraz daha fazlalaşmaya başlıyor. Bu tolere edilebilir bir boşluk olması gerekiyor. Tam yapıştığı zaman da e, o da bir rahatsızlık veriyor. Çünkü o hani örnek daha demin söylediğimiz işte ödem tutması, işte üstte baskı, o yanaklarda da yaptığında ciddi bir sıkıntı çıkarabiliyor yani.
Aynen. Aynen abi. Ee, diğer bir şey, doğru bedeni de bulduk. Pinlock ve e, kış için kullanım olayı var, değil mi?
Hı hı hı.
Yani kışlık kullanacaksanız dostlar mutlaka e, buğu yapmayan özellikle pinlocklu kaskı tercih etmemiz gerekiyor.
Yani şöyle, pinlock olmasa bile sonradan takılan pinlocklar ya da işte e, o markanın satılan kendi ürünü e, olabiliyor. O şekilde alınabilir. Ama buhar camı mutlaka önemli. Ben özellikle buhar camı diyorum. Çünkü pinlock bunun markası.
Markası evet, o marka artık Selpak gibi olmuş ama
Selpak onu da evet aynen öyle. Pinlock diye söyleniyor. Her markaya pinlock markası.
buhar camı olacak yani.
Evet, buhar camı olması gerekiyor. E, ve mümkünse iki senede bir de buhar camınızı değiştirin. Ve yani yazında buhar camı kullanmayın. İçerisinden çıkarın. O içerisindeki e, bulunan conta sertleşip yumuşadığı için kaçırmalar yapabiliyor bir yerden sonra.
Aynen öyle. Onu zaten e, buhar yapmaya başlayınca hissediyorsunuz.
Evet.
E, ses rüzgar direncinden bahsetmiştik.
Ya o da aslında göreceli bir kavram. Yani işitsellik daha doğrusu. Yani kimine göre rüzgar sesi çok, o çok güzel gelir.
Ya bunu en çok uzun yolda anlıyoruz. Yani şehir içinde bunu anlamanız mümkün değil dostlar.
Evet. Eziyeti tek alabileceğiniz yer uzun yoldur. Onu söyleyelim yani.
Aynen öyle. Şimdi Melih, kasklarla ilgili hani konuştuk o kadar da bir örnek de verelim istiyorum ben burada.
Hı hı hı.
Şimdi iki tane kaskımız var.
Evet.
Ee, daha uygun fiyatlı bir kask.
Doğru.
Biraz daha pahalı bir kask.
Evet.
Ee, dolayısıyla şimdi ne diyorsun? Şehir içi mi?
Abi bu şehir içi ve e, hafif kısa, şey hafif uzun diyelim.
Hafif uzun. Yani buradan çıktım Ardahan'a gidiyorum, olmaz.
Yani nasıl bir örnek? Yok. Buradan çıktın maksimum işte Kadıköy. E, yani hani dedim ya bu işitsellik biraz farklı diye.
Ha öyle.
Yani bunu alıp adam Şile'ye de gidebilir. Ya da işte İzmit'e de gidebilir.
Ya Bursa'ya da gidebilir.
Gidebilir. Ama dediğim gibi o işitsellikle alakalı bir şey.
Gidebilir. Ama o konfor biraz düşer.
Tabii.
Düşer. Tamam.
Yani o olay zaten şöyle sürüşün sonunda belli oluyor.
Anladım. anladım. Ee, peki bunun malzeme ne?
Bunun dış kabuk polimer alaşımdan ee, bir üstü.
Polimer. Polikarbonun bir üstü galiba.
Bunun içerisinde yine güneş vizörümüz var.
Tamam.
Dediğim gibi hani bir tık uzun mesafeye yine e, kullanılabilir.
Ama tabii ki hani baktığım zaman ilk önce neye bakıyorduk? E C R yirmi iki sıfır beş e, gereksinimleri karşılıyor.
Aynı. Karşılıyor. Şimdi buraya geldiğimizde olayın ağababası zaten her zaman söylüyoruz işte markadan dolayı. Bu fiber kompozit malzeme. Bununla dünya turu yap.
O yüzden hiç sorun değil.
Aynen öyle. Benim de kullandığım kaskım ikinci versiyonu G T R iki.
Evet. Yine aynı şekilde hani bununla bunun arasında çok büyük dağlar kadar fark var mı? Kabuk yapısı olarak var. İşte konfor anlamında tabii ki iç petleri çok farklı.
Konfor burada aslında biraz içinde, içine giriyor.
Evet evet.
Ee, bu arada düştüğünüz, yani başınıza bir şey geldiği zaman ikisi de sizi korur.
Koruyor tabii ki.
Yani o yönden bir şeyiniz yok, sıkıntınız yok.
Aynen. Ama şu da var. İkisi de bu işi yapıyor. Daha sonrasında bunlar emekliye ayrılıyor.
Ee, bir de hani doğru kask seçimiyle ilgili bir örnek verelim burada.
Hı hı hı. Şimdi şöyle, benim kafama large genelde oluyor. Şimdi mesela burada da şöyle bir e, şey söyleyeyim. Kask takarken nasıl takılması gerekiyor? Bunu genelde çok yanlış takıyorlar.
Güzel, onu da gösterelim.
Şimdi normalde takarken alttaki iki tane kayışımız var. Bu kayışları tutup dışarı doğru çekiyoruz.
Çekiyoruz kenara da.
Kafanın üst kısmına yerleştirip, tabii ki bunları hiçbir zaman buffsız vesairesiz kullanmayın ki kaskınızın ömrü uzun olsun.
Aşağı doğru çekiyoruz. Yapmıyoruz. Aynen.
Aşağı çektikten sonra düzeltiyorum. Daha sonra tamamen oturduğunu hissettiğim zaman yaptığım sağlama şu. Kafayı tutup içerisinde döndürdüğüm zaman ne kadar gidiyor?
Dönmemesi lazım.
Bu tolere edilebilir boşluk abi. Yani şuralar daha ezildiği zaman bunun tamamen kafandan dönmesini engelleyecek kadar bir boşluksa bu kullanılabilir.
Şu an uygun sana mesela.
Benim üst tarafta komple şu anda hiçbir baskı yok.
Rahatsız.
Sadece kaskın oturma hissiyatı var. Çıkartırken de yine aynı şekilde buradan aldım ve yukarı doğru kaldırdım.
Kaldırdım. Olay bu.
Aynen öyle.
Tamam abi. Ee, evet abi, şimdi kaskla ilgili e, dostlarımızın kafasına iyi kötü bir şeyler oluştu. E, şimdi monta geçeceğiz. İkinci maddemiz monttu ama monta geçmeden önce hani buraya kadar bayağı bir bilgi paylaştık. E, ama bizim atladığımız, sizin merak ettiğiniz sorular varsa e, hemen videomuzun altına yorumları yazarsanız ben hepsini tek tek cevaplayacağım.
Ben de e, işin içindeyim zaten.
Sen de cevap verebilirsin.
Ben de bakabilirim. Evet, ben de cevaplayabilirim.
Aynen öyle. Melih de bakacak, cevaplayacak. Ee, tabii hazır yeri gelmişken de e, kanalımıza abone olup bildirim uyarılarını açmayı unutmayın diye bir hatırlatma yapalım. E, izliyorsunuz dostlar, böyle bir durum var. E, ama abone olmuyorsunuz. E, dolayısıyla <clears throat> lütfen kanalımıza abone olursanız en azından bu içeriklerin devamını da kaçırmamış olursunuz diyoruz. Tabii çıkmadan da beğeni butonuna basarsanız seviniriz.